Hepsi Kanamara Festivali için buradalar. Tuhaf tuhaf tipler. Gördüğünüz gibi. Bunlar Kanamara Matsuri Festivali'ne gidiyorlar. Japonya Tokyo'da, şimdi Kawasaki'de. Kawasaki Daishi tren istasyonunun orası. Burası. Az önceki kadın köpeğiyle. Tuhaf tuhaf tipler. Görüyorsunuz. Ta arkadan kuyruktan nereye kadar gidiyor görüyorsunuz. <laughs> Bu hepsi bence geride kaldı. Aptal aptal şeylere bakmak için. Her yıl Nisan ayının ilk pazarında oluyormuş bu festival. Kanamara Matsuri Festivali deniyor buna. Bunun anlamı da eski zamandan bunların hayat kadınlara hastalık yaydığı için hastalıklara karşı bir demon varmış, yani demonun Türkçesini bilmiyorum. Ona karşı büyü yapılmış da sonra gelmişler de falan filan. Gördüğünüz gibi yılanı kuyruğu ta arkadan başladı, yukarı doğru gidiyor. Bunlar <laughs> çok saçma bir şey. Burada tren istasyonu Kawasaki Daishi. Görüyorsunuz Kawasaki Daishi burada. Burada da kuyruk başlıyor, koruma polisleri. Kimono giymiş. Görüyorsunuz. Bak burada da çok insan duruyor. Aptal aptal. Aptal aptal şey. Çok da salak sesleri var. <laughs> Yani Kuzey Kore <laughs> bu yönden daha iyi. En azından böyle aptal töreleri yok. Devam edelim. Saat 10-11 arası görüyorsunuz insanları. Gördüğünüz üzere Kanamara Matsuri ismi buranın. Yani bu festivalin. Çok insanların kuyrukları görüyorsunuz sağda. Çok uzun. Çoğu Japon, turist de çok. Tabii başka ülkeler, başka kültürler ama <laughs> başka bir şey festival yapabilirler yani. Gördüğünüz gibi çok turist var. Ta kuyruk arkadan öne kadar geldi. Burası başlangıç noktası. Karşısı. Birazcık yaklaştıralım kamerayı. Yaklaştırdık.
Aa bakın, şu profesyonel kameralarla da çeken turist var. Şimdi buradan çıkacak şimdi büyük penis heykeli mi diyelim, ne diyelim artık. Kawasaki Daishi istasyonuna kadar gidecek, sonra tekrar geri gelecek. Çok sayıda batılı turist var. Çoğu Amerikalı olmakla birlikte her ülkeden batılı turist çok. Şimdi saat kaç bakalım? Saat 10.02, yani 10.30'a doğru muhtemelen festivalin büyük şeyi başlayacak. Gördüğünüz gibi Japonların bu kadar çok olması, Japonlar aslında her sene her sene bıkmak. Bu ne lan karşıda gelen? Bence küçükken kafasının üstüne düşmüş. <laughs> Başka türlü böyle olmaz. Ha, görüyorsunuz burada tuhaf tuhaf tipler. Bence bu Japonya'nın en kötü şeyi, <laughs> festivali. Ha, yerde görüyorsunuz yerdekileri. Araba var önünde, turist çok var. Gördüğünüz üzere. Japon nüfus bu arada çok yaşlı. Çok yaşlı nüfusları var. Ha, şurada da. Ne? He? Anlamadım. Şurada bir Japon abi var, bir şey anlatıyor. Komik komik, tuhaf şeyiz. Evet. Merhaba de. Merhaba. Say hello. Say hello. Evet. Evet, orada bak bir şey varmış arkadaşlar. Yolu kapatıyorlar. Tuhaf tuhaf. Ha evet, şurada da tuhaf insanlar yerde oturuyorlar, ne yapıyorlar bakalım. Bir şey orada, evet. Bir şey içiyorlar, içki içiyorlar, alkol. Zaten alkolsüz. <laughs> Normal kafayla böyle festivaller yapılmaz. Japon köpeği görüyorsunuz. Onun haricinde normal hayat devam ediyor. Görüyorsunuz insanlar aptalca bir şey olduğunu bu insanlar. Ve daha çok ama Japonlarla birlikte çok da turist var. Böyle ben dahil <laughs> bakıyorlar. Bir de için bir aptallık bu. Ama İzmirli turistler buraya gelse daha iyi olur. Çünkü İzmirlilere göre aptalca bir festival. CHP'nin aptallığı. Bunlar ne bakalım, şu portredeki resimler muhtemelen siyasetçi resimleri.
Japon arabalar. Ama güvenlik tertibi iyi yapmış. Yani herhangi bir yayalar olsun, araçlar olsun trafik engellenmiyor. Trafik gayet normal akışında devam ediyor. Bugün günlerden 7 Nisan 2019 Pazar. Şu an saat 10.04. Bakalım. Arkamda da bir turist durdu. Tuhaf tuhaf işler. Yani dediğim. Görüyorsunuz bakın arkada da. Evet, tekrar edeyim, burası Tokyo şehrinin Kawasaki semti. Kawasaki semtinin hemen Kawasaki Daishi tren istasyonunun veya Banliyö treni de diyebiliriz. Banliyö tren istasyonunun hemen çok yakınında 20-25 adım yakınındaki şurada başlayacak. Aldığım habere göre buradan büyük penis heykeli çıkacak. Yürüyerek Kawasaki Daishi istasyonuna kadar gidecek. Ondan sonra tekrar geri gelecek. Gördüğünüz gibi burada da bir tanesi önüme geldi hemen. Kendini göstermek için herhalde kafasını yukarı etti. Birisi buraya bisikletini park etmiş, bisikletini alacak. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yaşlı nüfus. Çocuk çok az, nüfus çok. Gördüğünüz gibi kitle kafayı kapattılar. Taksi geliyor. Taksi bayan kadın. Ağızlarında çoğu Japonların ağızlarında çoğu yani böyle maske var. Herhalde virüse bakteriye karşı ama bu kadar da görüyoruz, bunun da var. Gördüğünüz gibi. İnsanlar kalabalık, çok turist var. Ben şimdi saat 1'de Haneda Havalimanı'na gitmem lazım. Bavulum kaldı muhtemelen Peking'de. Kıyafetlerim kaldı. Dünkü kıyafetlerim ne yazık ki. İnşallah bugün gelecek. Saat 13'e kadar şimdi ya da 12 kaç diyeyim. 12'ye kadar diyelim. Bir saatte yolum var. 12'ye kadar buradayız. İnşallah o zamana kadar şovun En önemli kısmı biter. Saat 17'ye kadar sürüyormuş. Fakat 13.45'e doğru biter dediler. Ben muhtemelen göremeyeceğim yani. Yani turist gerçekten çok. Zaten çok turist de şey için geliyor buraya. Sırf burayı görmek için bu neymiş diye. Bu çünkü dünyada tek bir bu var. Gördüğünüz arkadaşlar. Arkaya gittim. Şu arkayı dolaştım. Arkadan dolandım. O sırada da bile kuyruk vardı. Gel, gel. Gel. Japanese dog. Nippon. Ne? Gel. Okay. Evet arkadaşlar, ısırmadı iyi ki. Saate bakalım tekrar. 10.08. Buradaki uyuyakaldı herhalde. Görüyorsunuz. Tek başına kaldı. Kafayı çekti saatin sabahın 10'unda sızmış. Yani sokağa çıkma faslı başlasa burayı çekse. What beginning?
I don't know.
Ha, okay.
多分、
Ha.
出てくる。今、中で。
Arkadaşlar çok aptalca bir töre. Çılgın gibi. Buradakilerin çoğu sırf bekliyorlar. Ben sıraya girmedim çünkü aptalca bir şey için sıraya girmem. Ben sadece dışarıdan bakacağım. Dışarıdan göreceğim. Zaten sokağa çıktıkları zaman çekebileceğim. Yalnız o penis formundaki şekerlerden varsa <laughs> benim işlerimde iş arkadaş istedi. <laughs> Ona götüreceğim. Bizim küçük kız Saskia. Ona getireceğim. Evet, zaten birisi almış <laughs> görüyorsunuz ağzında. Evet arkadaşlar, kadının birinde ağzında penis formunda şeker. Görüyorsunuz. Hatta bir tane de erkek. Ha, bunlar Amerikalı muhtemelen. Kesin ibnedir. Görüyorsunuz. Penis formunda şeker.
<laughs> Çok aptal. İzmir'de o CHP'li kızlardan, CHP kadın kollarına bunlardan aslında iyi bir PR gag olur. İzmir CHP kadın kollarına buradan birkaç tane götürsem Türkiye'ye bayağı satsam iyi para kazanırım. <laughs> Görüyorsunuz burada çok hava o kadar da serin değil. Kadın nesbete şey giyinmiş. Bu da köpek diye bir kedi almış. Sabah saat 7'den itibaren buluşmaya başlayanlar varmış. Hatta 6.30, 6.45 gibi buraya sıraya gelenler varmış. Ön taraflarda yer kapmak için. Ama aptalca bir şey. Bakalım saat valla 13'te ben Haneda Havalimanı'nda bulunmak zorundayım. O zamana kadar çekebileceğim. O zamandan sonrası beni ilgilendirmiyor. En önemlileri çektim. Hani penis heykelini çektim içerideyken. Onun haricinde. Gerçi bu Japonlar <laughs> neyse devam etmeyeyim. <laughs> Evet görüyorsunuz bazıları maske. Ağızlarında maske. Gördüğünüz gibi. Evet. Başlamadı bir türlü. 10 ile 11 arası dediler. 10-12 şu anda. Japonların minibüsleri çok ince görüyorsunuz. Daihatsu'ydu galiba bu. Bir de Japonya'da trafik ters. Onu da yani görün. Yani sol trafiği var. Sağlıyorsun. Minibüsünü geçerken sollama diye yok, sağlama var. Kawasaki ile yaşayanlar için herhalde önemsiz bir şey çünkü her sene her sene olduğu için ama Hintli turist de çok burada bu sene. 2014'ten beri hemen hemen bir sene kaçtı aradan. Onun haricinde buradayım. 2018'de gelmedim. 2018 hariç 2014'ten beri her sene buradayım. Bu sene ilk defa denk geldiği için buradayım. Önde denk gelmemişti. Turist sayısı hakikaten çok.
Benim umudum
What?
he?
What?
What? I make a documentation. Turkish. Turkish documentation. Turko.
Turko.
He. Documentation, video, record and documentation Turkish.
Ya.
Evet arkadaşlar, yanımdaki moruk.
Turko.
He. So many people.
中に入って
Here people, here people, here people.
Into.
Into I make, yes, I make already. Now I wait. They come and... Evet arkadaşlar, şimdi hesap verdim yanımdakine. Ne yapıyorsun diye sordu. Moruk.
違うわ。
Görüyorsunuz oradan çıkan insanlar.
腰があったらもっと出てくる。
Ha.
あそこあんだ。鳥の向こう、この後。
Ha.
向こうし。
Ha, yavşak. He, CHP'lidir muhtemelen. Japon CHP'lisi. <laughs> Evet, şuradaki güldü adam gösterdi. Ben de dedim ki Türkçe tabi anlamadı. Japon tipi, Japon J CHP'lidir. Yani Japon CHP'lisi. Aha, görüyorsunuz. Küçükken kafasının üstüne düşmüş. Ya da CHP'nin ambleminin bayrağına bakmış. Neyse. Çok sayıda şey de var. Basından insan. Jurnalist. Valla 2,5 saat falan bulacağım herhalde burada. 2 saat, 2,5 saat. Daha sonra gitmek zorundayım. Güzel de ızgara koktu ha. Şu an. Domuz değilse iyi yenir ama. Şimdi bir şeyler söylenmeye başlandı Japonca. Anlamıyorum.
ああいう
Güzel koktu ha ızgara. Vallahi billah.
焼き鳥。
Güzel. Bir şeyler demeye başlandı arkadaşlar. Muhtemelen başlayacak şimdi penisi çıkarma. 10-16 şu an saat. Şuradan geçecek galiba. Gördüğünüz yerden. Şöyle şu yolu gelecek muhtemelen. Çünkü orada bir hareketlenme oldu. İnternetten okuyabildiğim kadar bu Kawasaki Daishi istasyonuna kadar gidiyormuş. Ondan sonra tekrar geri geliyormuş. Buraya giriyormuş. Muhtemelen şuradan şöyle çıkacak. Şöyle gelecek Kawasaki Daishi istasyonuna kadar. Oradan tekrar şöyle gelip şu yukarıdan şöyle geri içeri girecek. Kusura bakmayın. Amatör bir kameram var. Nikon A900'de çekiyorum şu anda. Bunun kalitesi ve benim elimin titremediği kadar çekebiliyorum.
Birkaç kere gerçi Kore videosunda özür diledim ama tekrar özür dilemekte fayda var. Amatör bir yapım şu anda benim yaptığım. Kimse yani beni gerçek gazeteci sanıp da kızmasın. Bu kadar yapabiliyoruz. Elimizden gelen bu kadar. Kameramın detayı 21.3 megapiksel. Gerçek kullanım şeyi 20.1 pikselmiş. 35 kere yakınlaştırma şeyi var. Zoom'u var. 4K video çekebiliyorum. Şu an çektim ama Full HD çünkü 4K çok enerji yiyor ve
どっか止めるな。そろそろパレード。
çok enerji yiyor ve hafıza kartı hemen doluyor. 128 GB hafıza kartım var kameranın içinde. Bir polis geliyor şu anda gördüğünüz gibi. Herhalde artık yavaş yavaş başlaması gereken şey başlayacak. Bu kadar insan içeri girmek için gerçi o penis şeklindeki şekerlerden almak istiyorlar. Izgara dağıtmışlar. Güzel koktu. Yetişirsem ama şöyle yapmayı düşünüyorum. Eğer penis çıkarsa ilk şöyle geldiği zaman oraya çekerim. Fakat oradayken ben hemen içeri koşarım ki o şekerlerden alayım Almanya'ya götüreyim diye. Evet, bir hareketlenme var şu yukarı şuraya doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuralara doğru şurada bir hareketlenme var.
パスポート持るなら。
Trafiğe kapatacaklar burayı biraz sonra.
どんどん警察に。ポリス、ポリス、どんどん。
Evet arkadaşlar, polis şimdi şu araba, yani güvenlik şu arabaya geç dedi. Şimdi geçecek. Muhtemelen yanlış değilsem bu gidenle şu gelen iki son araçlar olacak. Tabii yanlış değilsem. Şimdi belli olur biraz sonra. Şimdi bunlara gelme dedi ama geldiler. Muhtemelen görmediler. 3 tane. Biri polis ya da güvenlik. Polis sanabilirim herhalde. Yukarıda ışıkları var. Üçünden sonra muhtemelen gerçekten de son. Çünkü bunlara gelme dedi aslında. Bunlar geçti ama.
Burada görüyorsunuz girişi Shinto kültürüne göre, dinine göre ki o şeylerden. Şimdi bunlara geçiriyorlar. Karşıdan taksi geliyor. Demek ki son değilmiş. Karşıdan taksi geliyor çünkü. Otobüs var. Bu benim, dün geldim Tokyo'ya, kendimden bir bahsedeyim. Dün saat Pekin'den 08.20'de kalkan Air China, yani Çin Hava Yolları uçağıyla geldim. Uçağım saat 12.30'da inmek için, daha doğrusu saat 12.13'te indi. 12 dakika erken. Ne yazık ki bavulum gelmedi. İşte onunla uğraşıyorum dünden beri. Şimdi saat 1'de, yani 13'te tekrar Haneda Havalimanı'na gideceğim. Haneda Havalimanı'nda bavulumu almaya çalışacağım. Gelmiştir inşallah Pekin'den. Gelmediyse başım buraya ağrar. Çünkü yarın saat 17.40'da uçağım Tahiti'ye kalkıyor, Papeete'ye. Narita Havalimanı'ndan. Yani en geç Pekin'den 08.20'de kalkan uçakla gelmesi gerek. Yarın. İnşallah ama bugün geliyor. Elektronik posta falan gelmedi. Hemen bakıyorum. Çünkü saat, bu bavulu işini yapan saat 13'ten 21'e kadar çalışıyor Tokyo saati. Dün 21'e kadar herhangi bir şey gelmedi. Hatta aradım bile haber var mı diye. Air China ile, yani Çin Hava Yolları ile ilk ve son uçuşumdu. Pyongyang'a gitmek için mecbur onları uçmak zorunda kaldım onlarla. Allah Air China'ya, Çin Hava Yolları'na kimseyi düşürmesin. Allah'tan en önemli şeylerim yanımda. Bilgisayarım, fotoğraf makinem, telefonum, pasaportlarım, kartlarım, oturum kartım falan filan. Akülerim, akü doldurma araç gereçlerim. Param özellikle en önemlisilerden. Ama hiçbir tane pijamalarım hariç hiçbir tane giysim yok. Yani eğer yarın saat 12.30'da inen havalimanı için hava yollarında da yoksa bavulum en geç, mecbur 3-5 tane tişört, mişört gibi, pantolon gibi bir şeyler almak zorundayım. Ki çünkü Tahiti 30 derece. Tişört, mişört, iç çamaşır da almalıyım. Her şeyim dediğim gibi bavulda kaldı. Hiç araştıran şey yapan yok.
Hayır.
Haneda Havalimanı'na gitmek istiyorum.
Hafif yer sallandı. Muhtemelen deprem oldu. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Saat 10.23. Evet, turistler çok. Yayalar geçiyor şu anda. Çok gerçekten kalabalık. Tekrar hatırlatayım. Şu an 7 Nisan 2019 Pazar. Saat 10.24. Bulunduğum yer Tokyo, Japonya'nın Tokyo, başkenti Tokyo'nun Kawasaki semti. Kawasaki Daishi Banliyö tren istasyonunun çok yakını. Yani böyle 20-30 adım uzağındaki, hatta 20-30 adım dedim ama şimdi kaç metre diyelim? Yani 200-300 metre uzağındaki yerdeyim. Bir ev gibi bir şey, bir tapınak mı diyelim artık, Shinto tapınağı mı, barınağı mı, çok da büyük değil yani. Şu gördüğünüz şu yerden giriş, şöyle gene şurası gördüğünüz gibi çıkış. Ne deniyorsa artık buraya, tapınak mı, barınak mı, ev mi, hane mi neyse. Bir siyah.